Avrupa ve Türkiye'de futbolcu takip edip son dönemde astronomik ücretlere transfer eden Çin Süper Ligi'ni yabancı oyuncu cenneti olarak tahmin edebilirsiniz. Ancak durum hiç de öyle değil. Tüm transferlere rağmen ülkedeki yabancı oyuncu sayısı takım başına sadece 5. Çin bugün 10 binin üzerinde futbol okuluyla Süper Lig'e yeni yıldızlar yetiştiriyor. Kısa vadede Çinli futbol severlerin dikkatini çekmek adına yabancı transferlere ağırlık veren Çinli kulüpler bu sayede seyirci ortalamasını şimdiden 23 bine çıkardı. Çin Süper Ligi'nin yayın gelirleri 5 yıllığına 1.2 milyar dolara ulaşırken 16 kulübün toplam bütçesi ise 570 milyon euro oldu. 2000'li yılların başında yolsuzluk ve şikeyle boğuşan Çin futbolu 2005'ten sonra farklı bir boyuta taşındı. Devlet teşviğiyle birlikte ülke genelinde 10 bine yakın futbol akademileri kuruldu. Dev reklam kampanyalarıyla Çin'de milyonlarca çocuğa ulaşıldı. Bu çocuklarsa Avrupalı hocalara emanet edildi. Çin Futbol Federasyonu'na tanınan yetkiler de futbolun gelişmesine ışık tuttu. Çin'in yeni hedefi ise futbol okullarının sayısını 50 bine çıkarmak. Çin şimdi yabancı yıldızlarla lige hem seyirci çekmenin hem de Avrupa'da ses getirmenin peşinde.